Video mu çekiyor? Evet arkadaşlar, <clears throat> çift silindir bir motorumuz. Suzuki'nin GSX 250R, Inazuma ve V-Strom aynı motor kullanıyor biliyorsunuz. Bunlar da yatak ve kep değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Eski yataklarımızı kumpasımızla ölçüyoruz. Şöyle bakıyoruz ölçümüze. Evet, 0.F180. Yeni yatağımızı ölçüp tekrar yerine takıyoruz. Arkadaşlar, kullanmış olduğumuz yağlar ve motora vermiş olduğumuz hasarlar, zararlar bu tür arızaları açabiliyor. Lütfen ne olur motorlarımıza dikkat edelim. Aşırı yüklenmeyelim arkadaşlar. Havalar çok sıcak biliyorsunuz. Aşırı sıcakta motorumuz içindeki yağlar özelliğini çabuk kaybediyor arkadaşlar. Ondan dolayı haddinden fazla yaptığımız süratlerde karteldeki yağ yukarı fazla çıkıyor. Aşağıda yağ kalmadığından dolayı motorumuzdaki keplerde, yataklarda ufak tefek milimetrik hasarlar oluşuyor. Onun için ses yapabiliyor, farklı sorunlar açabiliyor. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Motorlarımızda prensip olarak hepsi aynıdır. Yani 4 silindir, 6 silindir, 2 silindir, yataklı kepli motorlar hepsi aynıdır arkadaşlar. O yönden bu keplerimiz sentetik yağı seviyor arkadaşlar. Diğer, yani başka motorlarda mineralli sevebilir ama onlarda rulman var. Bunlarda kep olduğu için arkadaşlar sentetik yağ kullanıyoruz. Kullandığımız yağlara dikkat edeceğiz. Bakımını geçirmeyeceğiz. O şekilde kullandığımız müddetçe hiçbir sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.